Yapısı gereği kurşun geçirmezlik özelliği daha fazla olan tatlı hangisidir? A. Kadayıf, B. Puding, C. Dondurma.
Hiçbir fikrim yok. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Dondurma. Kurşun geçirmez özelliği. Demek ki bu tatlıların içinde kurşun var herhalde, değil mi? Kurşun geçirmezlik özelliği. Hangisinin daha fazla? Dondurmada ne var? Süt var, salep var, şeker var. Pudingde de süt var, şeker var. Kadayıf. Kadayıfta bol bol şerbet var, <laughs> fıstık var. Ben hocama bir danışayım. Sonra yorum yapmaya <laughs> devam edeyim.
Pekala, Tufan hocamıza dönelim. İşinizi kolaylaştırsın. Hocam,
Sert bir darbe aldığında katı madde özelliğine dönüşen bir tatlı çeşidini soruyoruz burada. Belki karıştırma ihtimali vardır diye ben C şıkkını eliyorum.
dondurma gitti. Teşekkürler hocam.
Teşekkürler hocam.
Kadayıf ve puding şıkları karşınızda.
Evet. Sert bir darbe aldığında
Evet.
katı hale dönüşme özelliği dedi, değil mi? Ben yanlış anlamadım. Ekran başındaki izleyicilerimize ne kadar basit bir soru bilemiyor diyordur şimdi.
Kendinize haksızlık etmeyin. Çok güzel yarışıyorsunuz. Şimdi konsantre olun.
Darbe. O zaman puding olmalı. Darbe aldığı zaman. Pudingi karıştırdığımız zaman da darbeleniyor. Daha kıvamlı hale geliyor, sertleşiyor. Puding diyeceğim.
B şıkkını onaylıyor musunuz?
B şıkkını onaylıyorum.
Bakalım.